Günaydın, günaydın, günaydın. Ablayla abiyi okula bıraktık ve geldik. Ne oğlum? Ne oğlum? Tarçın'la geldik yine. Çıktık böyle biraz. Dolaşalım dedik değil mi oğlum? Hı? Tarçın biraz yorgun. Ne yaptın lan? He lan? Beşik mi salladın gece? Ne yaptın lan? Ne? He? Bak, bak, bak. <laughs> Ağzını yerim. Ağzını yerim. Ağzını yerim. Yerim, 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 yerim. Cipsiz seni. He? He? Hadi bakalım yavaş yavaş inelim. Benim oğlum rahat rahat duruyor. Çok seviyor bu çantayı, çok seviyor. Ne oğlum? Çok mu seviyorsun oğlum? Çok mu seviyor? Hiç kafa bile çıkartmıyor var ya, çıkartacağım oradan diye. Kafasını bile çıkartmıyor. Süt falan aldım. Şöyle bir dolanıyorum hala. Hey oğlum. Good boy. Good boy. Evet, ne aldık? Sütlerimizi aldık. Suyumuzu aldık. Çipsimizi aldık. Eşen Sultan'ı aldım. Bunu da. Öyle aldık bir şeyler, gidiyoruz. Evet, çıktık mı çıktık. Bu sefer ne kadarla çıktık? yüz yirmi iki dolarla çıktık. yüz yirmi iki dolar sekiz sent ve gidiyoruz. Bu kadar seviyor, bu kadar seviyor. Fermuar falan açıyorum. Ne? Çıkmıyor. Çıkmıyor. Şimdi başlayacaklar. Köpek niye çantada? Kedi niye kafeste? Köpek niye çantada? <laughs> Bir tanesi zaten yazmış şey için, e, izlenme için işte ben köpekleri giydiriyormuşum da bilmem neymiş de. Valla senden iyi yaşıyor bu köpekler ha. Yani senin gibi köpeklerden de iyi yaşıyor. Gerçek söylüyorum bak. Hani iyi giyiniyor, iyi geziyor, iyi yiyor, iyi içiyor. Sen merak etme. <laughs> Ya illa laf istiyorlar ya, yemin ederim illa laf istiyorlar ya. Size ne milletin köpeğinden, kedisinden, hayatından, bilmem nesinden. Size ne ya? Size ne? Size ne? Yüzlerce kıyafeti var benim oğlumun. Hiç değilse alıyorum, giydiriyorum, sıcak, soğuk. Her şekilde bakıyorum.
Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Bak. O çocuk bile şok geçiriyor. <laughs> Çocuğum bile şok geçiriyor. Kız oğlum şunlara. Kız şunlara. Size ne lan de. Size ne de. Ne karışıyorsunuz her şeye, benim kılığıma kıyafetime de. Size ne de, size ne de. Size ne de, size ne de. Benim keyfim yerinde bak. Bak benim keyfim yerinde de, benim keyfim yerinde. Sen kendine bak de. He, he, he. <laughs> Vallahi anlamıyorum ya. Milletin, milletin işi gücü yok belki de. Hani böyle şey yapıyorlar. Ee, onun kedisi, onun köpeği, onun köpeğinin kıyafeti, onun köpeğinin gezmesi, yemesi, içmesi, koşması, sıçması. Ya size ne ya? <laughs> Seyrediyorsanız güzel güzel seyredin. Seyretmiyorsanız da ya ekranı kapatın ya gözünüzü kapatın. Deme oğlum. Deme oğlum. Biz şimdi gidiyoruz. Yavaş yavaş gidelim, eve gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Hadi bakalım. Evet, eve geldik, eve geldik. İki şişe süt almıştım. Hemen dolaba koydum onları. Eyşan'la bana böyle bir şey aldım. Ee, böyle şey, lavabonun kenarına koyup hani böyle makyaj malzemelerinizi, işte kremlerinizi, şunları bunları falan koyabileceğiniz ya da masanın üstüne koyabileceğiniz güzel demirden yapmışlar. Sevdim, sağlam. Birer tane aldım. Burası eğri miymiş bunun? Olsun, bir şey olmaz. Nazar değmez. Zaten kutu sütleri de aldım. Birer tane bu ekstralarım var. Islak mendil aldım. Bir tanesi nerede? Burada. Eldiven aldım. İnşallah iyi çıkar. Bilmiyorum, inşallah iyi çıkar. Herhalde iyi çıkacak bunlar, bilmiyorum. Çoğu zaman istemediğim gibi çıkıyor ama yüz taneymiş içinde. Çipslerimden aldım. Eyşan'ın sevdiği makarnadan aldım. Yine Eyşan'a top aldım. Eyşan'a bir tane böyle. Geçen almıştık ama bir tane daha aldım. Örgüyü öğrenirken işte e, nasıl yapacağını, şişleri, tığları, bilmem nesi, iğnesi, ipliği, her şey içinde. Böyle olunca daha çok hevesleniyor. Kendi bisküvitimden aldım. Eyşan Sultan'ın çekmecesi için aldım bunu da. Bunlar güzel. Ee, süngeri ve bezi. Yıkama, bulaşık yıkamak için iyi oluyor. İdeal. Şöyle göstereyim. Çizmiyor tavanızı, tencerelerinizi. Bezinin ucunda böyle bir şey var. Bu bezle de yıkayabiliyorsunuz. Çıkmayan yerleri burayla yapıyorsunuz. Yani tava tencere çizmiyor. O yüzden bir de kurulamak için bu banyo için aldım bunu. Banyo ve cam. Bunları banyoya koyacağım.
Hı. Buralarda yazdığı zaman daha iyi oluyor. Bezlerin nerede olduğu, işte ne için kullanıldığı. Çocuklara aldım. Okulda kullanıyorlar bunları. Bir de artı şöyle kabloları falan filan toparlamak için bir siyah bir beyaz aldım. Şu havlu askısını almıştım. Havlu askısı metal renkti. Buraya siyah asacağım. Siyahını aldım. Eyşan'ın odasına, işte bizim erkeklerin banyosuna falan filan. Böyle ellerini hızlıca kurulayabilsinler. Sağa sola damlatmasınlar diye. Şuradakini hemen bir değiştireyim. Bunlardan da aldım. Böyle. Bugün çok bir şey almadım zaten. Bugün sadece Eyşan'a şunu almaya gitmiştim. Öyle aldım geldim. Şimdi bunu yapıyorum. Akşam misafirliğe gideceğiz. O yüzden yapıyorum. Şimdi vereyim size tarifini. Çok kolay bu. Bir bardak toz şeker, altı kaşık yemek kaşığı kakao, iki bardak süt. Karıştırın, tamam mı? Karıştırın, tamam mı? üç pakette böyle petibör bisküvi, yani şöyle üç paket petibör bisküvi de böyle kırın. Çok ufak değil bak böyle. Sonra getirin bunu bunun içine dökün, karıştırın, kalıba koyun, buzluğa atın. Oldu sana pasta. Bak, kalıba koyarken de böyle gördünüz. Önce fresh koyun, ondan sonra koyun. Çünkü hem kalıp kirlenmesin, çıkartmanız kolay olsun. Bir de üstünü şöyle örtmeniz için koku moku almasın diye, anladınız mı? Üstünü de güzelce şöyle örtün. Sündüre sündüre de örtebilirsiniz. Buyurun. Çıkınca da krem şantiyle süsleyebilirsiniz mesela. Yanaşma oğlum. Yanaşma. Yanaşma şuna. Bak. Eline almış kalemi. Herkesi boyuyor. Ne dedin? Biraz önce ne diyordun Eyşan? Bir daha söyle. Eyşan lütfen bir söylesene. He? Elime geleni boyuyorum ki elime geçmeyin diyor. Bak, bak. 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 Şimdi niye boyuyor? Neden boyuyor? Niye boyuyor Eyşan? Hı?
Hepsi aynı.
Hepsi aynı olduğu için değişik olsunlar diye boyuyormuş. Güzel bir mantık ama isim mi koyacaksın? İkisi de pembe oldu ama bunların.
Birisi kırmızı, birisi pembe.
Ha, yaşlılıktan ben görememişim. Onu ne yapacaksın? Şimdi sarıya boyamak biraz mantıksız olur, sarı civcivi ama. <laughs> Eşo. Tarçın'a ne yapacaktın? Bir söylesene ne yapacaktın? Ama siyah kaş, Recep İvedik gibi yapacaktın değil mi?
Siyah kaş.
Allah'ın işi ne oldu?
Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Çalışmıyor dedi de yazmıyor. Şimdi İngilizce Türkçe'ye çevirerek konuşunca çalışmıyor diyorlar.
Yazmıyor. Yazmamış, iyi oldu. Ama diyor ki kahverengim var. Ha bu arada bunlar şey yani ne deniyor Eyşan bunlara?
Washable. Silinebilir.
Silinebilir, yıkanabilir. Hani e, zararlı değil. Eyşan onlarla yapıyor, haberiniz olsun. Nasıl duruyor onlar da? Eyşan okşuyor sanıyorlar herhalde. Ya suya girdiği zaman çıkıyor. Niye güldün?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? <laughs> Onların da hoşuna gidiyor Eyşan. Kız hepsini damal eşek gibi yaptın ya benim civcivlerimin kız. Bak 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 şunu. Ay Eyşan, Eyşan şu var ya şu. Bir de fare gibi kaçıyor ya. Şu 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 bak şu şu bak şu. Eyşan. Eyşan bunun kafasına bak Eyşan. Sapsarı kanat uçlarına bak sapsarı Eyşan. Eyşan Eyşan. Bak. Ha bak ilk bebek pembe. Evet o pe- Öpeceksin mi? Öp. Öp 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 cici. Cici. Şşt. Cici. Abisi sen cici. Cici. Öp kiss kiss kiss. Kiss. Cici. Hadi. Cici. Şşt. Cici yap. Ha, ama yapacağı neyi biliyorsun. Ne yapacak sence? Sen söyle. Ne yapacak?
Ağzını aç.
<laughs> Ağzını alacak sonra.
Fırlatacak.
Çok evet, ben de öyle düşünüyorum Eyşan. <laughs> Çünkü ne yapıyor? Bak şimdi senin kalın çoraplarınla oynuyor. Onları alıp fırlatacak. Ha? Ha, tabii. Bir de ne bulursa götürüyor. Bak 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 bak. Ya. Cici. Cici. Kiss yap. Kiss. Cici. Cici cici cici. Cici. Good boy good boy good boy. Cici. Cici yap. Cici yap. Ee, sen de be. Ablanın bunlar. Elleme. Yırttın hep çoraplarımızı, şeylerimizi. Bak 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 yan yan. <laughs>
Dombili.
Şşt, nay. Tarçın.
Bunu da sarı mı yaptın?
Abartma. Bu.
Kahverengi.
Vermeyeceğim. Hayır, hayır, hayır vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Burada bak. Eyşan. <laughs> Yanaşmasın Eyşan. Ay bilmiyor. O da bilmez, pati falan vurur canını yakar o yüzden. Eyşan şunun tipe bak kız. <laughs> Oyuncak gibi oldu. Eyşo. Şşt.
Nasıl oldu Eyşan ama? Güzel durdu değil mi burada? Ay Eyşan. Bak nasıl var. Eyşan ama bakar mısın? Bak burası böyle çizilmiş sadece. <laughs> Sanki buraya sonradan tüy eklenmiş gibi. <laughs> Sanki <laughs> Eyşan tipe bak ya. Başı kapalı teyzelere benziyor. <laughs> Bak bak teyze.
Bu çok dombili.
Oo, kakasını mı yapamıyor yoksa? Sen öyle fark ettiysen bir kakasını yaptırır mısın o biraz sonra? Belli olmaz. Ye pamukla. <laughs> Bak teyze. Bak harbiden ha teyzelere benziyor. <laughs> Sen nesin ya?
Gel oğlum.
Sen nesin ya? <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Eyşan bu çok güzel. Maşallah benim kuşuma, minnoşuma, cücüğüme. Maşallah cücüğüme, maşallah cücüğüme. Çık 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 gel, gel, gel. Ay Allah'ım. Eyşan. <laughs>
Tarçın. Sit.
Hayır Tarçın oturma. Tarçın bence kaç. Kaç Tarçın. Kaç Tarçın. Nay gitme oraya. Git yerine otur oğlum. Yok elleme. Elleme Eyşan, döverim seni. Kaş yapacak sana, gitme. <laughs>
Çalışıyor herhalde.
Çalışıyor mu?
Gel. O kuyruğunu boyayayım.
Tarçın tamam otur. Yok tamam kaş yap sileriz geri hadi.
Gel. Sit.
Heveslendi abla. Sit.
Sit. Stay. Stay. Stay.
Stay. Şşt, Tarçın stay.
Stay. <laughs> Alright. Stay.
Sit.
Stay.
Yaptırmaz ki. Bana yaptırır anca o. Şşt, hey.
Maviyle mi yapayım daha küçük?
Sit. Sit. Sit.
Stay.
Stay. Stay. Eyşan. Eyşan.
Come here.
Çocuğuma ne yapıyorsun Eyşan? Öp çabuk onu, özür dile. Çabuk. <laughs> Eşek seni.
Stay.
Gel ben seni yerine koyayım, bir öpeyim. Bir öpücük yapayım. Hayır, hayır, hayır. Karakaş git. <laughs> Recep İvedik kılıklı seni. Anam rengarenk olmuş benim cücüklerim. Cücüklerim. Suyu buradan bulabilirler mi ki artık bu suyu kaldıralım. Şu vitaminli sudan içsinler. Suyunuz burada hadi. Hadi gelin suyunuzu için. Hadi. Hadi. Kız yeter. Git oğlum git. Git. Bunun eline düştün git. Git oğlum <laughs> git ya.
Diğer.
Eyşan ben senin kaşını boyuyor muyum öyle? Hı? Bir de diyorsun ya civcivlerin üstüne isim yazacağım. Ben senin alnına Eyşan yazıyor mu? Ha? Hayır olmaz. Olmaz. Hadi bakalım. Tarçın Bey ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Ha? Habire bekliyor.
Ne bekliyorsun? Ne istiyorsun? Pişmedi daha. Pişsin vereceğim. Soğusun. Tamam mı? Evet, bunlar ne, bunlar ne? Bunlar ne? Bu döküntü ne? Bu ipler ne? <laughs> İpin biri dökülüyormuş. Vallahi farkında değilim ama. Dökülüyormuş yani. Ben böyle bir parlak bir de böyle normal ipten zincir yapıyorum. Bu zincirleri de saksıların kenarlarına falan kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Çok güzel duruyor. Yani saksılar böyle dandik dandik siyah siyah durana kadar güzel oluyor. Ya da bunun yanına şey kullanıyorum. Böyle simli ip kullanıyorum. Böyle toplu toplu. Bu da güzel duruyor. Bunu yaptım, bitirdim. Yarım saksı falan herhalde olur. Daha iplerim var. Ondan bir sürü getirmiştim. Bir de şu simli ipim var. Hep böyle simli almıştım zaten. Onlardan yapacağım. Yapacağım bir yandan da. Bir yandan da Eyşan Sultan'ı seyrediyorum. Eyşan Sultan. Eyşo. Ne yaptın? Bir göster. Bir göster. Eyşo ya. Eyşo ya. Işığını yakar mısın? Bu da sipariş üstüne yapıyor şu an. Gökhan amca sipariş verdi. Halter kaldırıyor ya. Şöyle şu tarafa koyayım da bunları sade çekmek istiyorum şöyle. Şu tarafta çekeyim. Böyle daha bir net çekeyim Eyşan. Ah şöyle. Şöyle yukarıdan doğru görürsünüz. Halter kaldıran bir kurbağa. Artı şu hareket neyi bilmiyorum ama Gökhan abi neydi bu hareket ya? <laughs> Böyle bir hareketle istedi pozu. Bunu Gökhan amcasının siparişi. Onun üstüne yaptı. Artı hangisiydi şu? Bu, şu muydu?
Mavi.
Mavi olan. Elvan teyzesinin siparişi de var. Elvan teyzesi de bunu sipariş etti. Böyle balık tutan bir kurbağa. Ağızda sigara, elde tost. Yani bunların ışıkları da yanıyor. Benim kızım böyle şeylerle uğraşıyor. Artı sipariş alıyor ve e, bunları da sattıktan sonra elde ettiği parayla da Afganistan'daki çocuklara ekmek alacak İnşallah. Benim kuzum benim ya. <laughs> Biz yine deniz kabuğu toplamaya gidelim Eşo. Tamam çıkalım. Efekt yapalım dedik. Dedik, dedik efektin içine. Ay ay şu Avustralya'nın örümcekleri. Eşo gel bak. Ne kadar büyük. Ay. Görebiliyor musun? Tam şurada bak. Gördün mü? Ay Eşo. Kımıldıyor Eşo. Ay, İnanmıyorum ya. Şimdi sen oradan dolan, tarçını al. Tarçın. Sen o ilacı bana ver. Biricik içeride. Bu bir yere gitmeden ben bunu bir halletmeliyim çünkü. Çünkü çok büyük.
Oğlum.
Görüyorsunuz böyle avuç kadar ya. Allah'ım. Allah'ım. Önden de çekmek isterim de. Yok, gitmeyeyim öne. <laughs> Gitmeyeyim. Ay. Şimdi sprey sıkacağım. Mecbur sprey sıkacağım. Çünkü burada köpeklerim de geziyor. Kedim de geziyor. Yani Allah affetsin, sprey sıkacağım yani. Neyse. Bir de spreyli bakın. Spreyledim ama daha hareket ediyor. O kadar büyük. Avustralya'nın örümceklerine evet sprey de kâr etmiyor artık. Bu arada arkadan da fare geçti, <laughs> belki görmüşsünüzdür. <laughs> Avustralya'da bir evin bahçesindeyiz şu an. Ay Allah'ım. <laughs> İnanmıyorum ya. Oğlum sen nasıl bir şeysin? Nasıl bir can var ya? Gidiyor vallahi. Daha sıkmam lazım. Video çekmedin mi? Bence çek diyor Eyşan. Allah'ım Eyşan. Ne yaptın çocuğum? <laughs> Recep İvedik yaptın ya. He? Seni Recep İvedik mi yaptı? Recep İvedik'in Avustralya şubesi. Hadi bakayım. He? Yorulduk bugün hadi. Yorulduk bugün, yorulduk. Siz de kapanış yapayım. İki tatlışla kapanış yapayım. Bir kara kuzum. Bir de cücüküm. Recep İvedik. <laughs> Bugünlük de böyle olsun diyelim.